Şu anda arılar fena değil. üç beş gidip gelmeye başladı. En sondaki üçüncü kovan bölme kovan. Onlar çok fazla bal toplamaya gitmiyor ama bu en baştaki kovanla ortadaki kovan oldukça iyi. Bir on dakika kesintisiz video çekmeyi düşündüm. Çalışması nasıl diye izleyeceğiz. Hatta biraz daha yaklaştırayım. En sondaki kovana ikişer üçer arı kalkıyor, gidiyor doğaya. Bu kovandan sanki daha çok çıkış var gibi. Gördüğünüz gibi artış devam ediyor. Ortadaki kovan sakin görünüyor. Bir iki tane gidiyor, dönüyor. En sondaki kovan sanki biraz daha artmaya başladı. En baştaki ve en sondaki kovanların hareketliliği şey, diğerine göre daha fazla olduğu görülüyor. Oradaki kovan aslında iki katlı bir kovan. Yani bunlardan daha çok arı olduğunu düşünüyorum. Bunlarsa beş çıta, yedi sekiz çıta bu. En son çıtanın bir tanesinde yavru olduğunu gördüm.
Ve çalışmaya devam ediyor. Bir on dakika boyunca izleyeceğiz bunu. Bakalım çalışması nasılmış. Şu anda saat altı filan. Havanın serinlemesiyle beraber sabah ve akşamüstleri arılar da daha çok çıkmaya başlıyor. Bu üç katlı kovandı ortadaki. Onu böldüm. Çünkü ana gözü yüzüğü yapmıştı. Dedim o yüzüğü boşuna bozmayayım. Yavru doluydu dört çıta. Yavrularla beraber, arısıyla beraber aldım. Oraya koydum. Alalı da bir hafta kadar oldu. Evet, sanırım sekiz gün oldu. O ilginçtir. Böldüğüm kovandan çok fazla bir arının doğaya uçtuğunu görmedim. Oraya kek de koydum ben beslenmesi için. Son bir iki gündür arı çıkışları daha çok olmaya başladı ve e, boş peteklerin de parlamaya başladığını gördüm. Yani bir yerlerden nektar getirmeye de başlamış. Buraya bir tane çıtanın üçte ikisi doluydu. Üçte ikilik bölümündeki balı alıp buraya geri verdim. Orayı hem örmeleri gerekiyor hem de ballamaları gerekiyor. Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz. Sanki bu kovandan çıkış hızlandı gibi. En son kovanda gördüğüm kadarıyla orası da bayağı hızlandı. Ortadaki kovan uyuyor sanırım. Onlar çok hareketli değil. Gün boyu yoruldular herhalde çalışmaktan. Şimdi çok çalışmak istemiyorlar.
Evet. Tabii doğanın ortasında olduğumuz için köpek sesleri falan da geliyor. Artık köpek sesi, arı sesi idare edeceğiz. Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. on dakika boyunca böyle çekim yapacağım. Ortadaki kovanın performansı oldukça zayıf. Yakında dördüncü kovan içinde bir tane bölme alacağım bunlardan. Yavrulu çıtalardan. Seneye dört kovanla gireyim diyorum sezonu. Bakalım on dakika oldu mu? sekiz dokuz dakika olmuş.